Karabekir'i yarbay mevkiiyle, Mustafa Kemal Paşa'mız da o dönem itibariyle yarbaydır, Çanakkale'de görüyoruz. Çanakkale'de Kerevizdere mevkiinde Fransızlarla çarpışıyor. Hatta şurada göreceğiniz bomba parçası, çadırına düşen bir bomba parçası. Çadırında olmadığı için ölümüne neden olmamış ama o da bunu almış getirmiş, gençler görsün neler yaşadık diye. Daha sonra işte Kazım Karabekir'i yurdumuzun doğusunda işte Şark Fatihi, Yetimler Babası unvanını haklı olarak kazandığı döneme geliyoruz. Ruslar sahneden çekiliyor. Ruslar sahneden birer ikişer çekilirken büyük silahlarını, toplarda, tüfeklerde o büyük silahları Ermenilere bırakıyorlar ve bizim savaşımız Ruslarla değil Ermenilerle oluyor. Bütün Doğu için söylediği şudur: Allah benim gözümün gördüklerini dünyada başka bir göze göstermesin. Bütün komutanlarımız İstanbul'a geri gidiyorlar. Mustafa Kemal Paşa'mız İstanbul'da ufak bir kulak ameliyatı geçirmiş. Diğer paşalar da hepsi İstanbul'dalar. Dolayısıyla hepsi Mustafa Kemal Paşa'mızı tabii ki ziyarete gidiyorlar. Kazım Karabekir de gidiyor ve diyor ki, Paşam ben Erzurum'a on beşinci Kolordu'ya geri dönüyorum. İstanbul'da kalmakla hiçbir şey yapamayız. Kurtuluşun anahtarı doğudadır, doğuya gel. Seni bütün kolordumla destekleyeceğim. Ve on dokuz Nisan bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal Paşa'mızdan bir ay önce Kazım Karabekir Trabzon'a çıkıyor. Ve paşam der, dün olduğu gibi bütün kolordumla emrinizdeyim. Sizi koruması için bir bölük süvari getirdim. Ve Mustafa Kemal Karabekir gözlerinde yaşlarla birbirlerine sarılırlar. Şimdi bu ne demek? Mustafa Kemal Paşa tekrar ordunun başına geçti. Artık Cumhuriyete giden yolda hiç kimse Türk milletini durduramayacaktır. İşte o gün o konakta Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli atılmıştır. Ali Fuat Cebesoy'a diyor ki Kazım'ı getir. Hem görüşmek istiyorum hem de fikirlerinden istifade edelim. Babam da kalkıp gidiyor. Fakat bir takım insanlar da komutanların barışmasını istemiyorlar. Nasıl bir şeyse. Yani önlerinde bir takım etten bir duvar, göz göze bile gelemiyorlar. Babam ayrılıyor. Daha sonra beni çok üzen bir konudur bu. Atatürk hastalanıyor gene sarayda ve komaya girmeden önce etrafındakilere diyor ki çağırın Kazım'ı, helallaşmak istiyorum. Haber vermiyorlar. Haber vermiyorlar. Ablalarım benden yaşça da büyükler. Yani ablalarım babama sorabiliyorlar. Gider miydin bilseydin? Tabii giderdim. O Mustafa Kemal'dir. Gel dediği zaman gidilir. Yani son anlarında eğer barışmış olsalar gene etle tırnak gibi birbirleriyle beraber olacak, vatana beraber hizmet edeceklerdi. Bizden önce Kazım Karabekir dediğin zaman binlerce evladı olan bir komutan.
Yani ne kadar şehit vermişsek o şehitlerin evlatları Kazım Karabekir'in has evlatları. Bu çocuklar altı binden fazla. Ve bunlara yazdığı sanayi marşı şöyle biter. İşte hayat, işte emel, vatan için sağlam temel.